Evet sevgili arkadaşlar, şimdi şampiyon 1 testiyle devam ediyoruz. Şampiyon 1 testimiz artık yani adım adım testlerin sonuna doğru geliyoruz. Şimdi hemen başlayalım. Diyor ki yaz tatilinde dedesinin bahçesinde ağaç tepelerinde vakit geçiren Berkay ağaçtan düştüğünde kol ağrısından duramamış ve annesinin yanına koşmuştur. Annesi Berkay'ın ağrısı ve omzundaki şişliği gördüğünde telaşlanmış ve hemen hastaneye götürmüştür. Doktoru hemen röntgen filmi istemiş ve sonuca baktığında köprücük kemiği kırıldığını tespit etmiştir. Köprücük kemikleri en sık darbe gören, çoğunluk ile kendiliğinden kaynayarak iyileşebilen fakat darbenin büyüklüğüne bağlı olarak kendiliğinden kaynayamayabilen kemiklerdir. Köprücük kemiğine takılan platin sayesinde kemiklerin kaynaması hızlanır. Berkay'a ufak bir cerrahi işlem ile platin takıldı ve yetişkinlerle kıyasla daha kısa zamanda iyileşti. Berkay'ın yaşadığı olaylar ve tedavi sürecinde de bağlı olarak kemiklerimiz ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Berkay'ın hipofizinden salgılanan STH miktarının fazla olması kemik yapımının yıkımından daha hızlı olmasını sağlar. Evet, genç olduğu için STH yani büyüme hormonu daha fazla salgılanacaktır. Doğru. Kırık bölgede osteoblast ve kondroblast hücreleri birleşerek yeni bir kemik dokusu oluşturacaktır. Bu da doğru. Platinin yıllar içinde kemiğin içine gömülmesi periostun yani enine büyüyüp kalınlaşmasından kaynaklıdır ki zaten sorun aslında bu çözüyor. Platin epifiz plağını uyararak kemiğin onarımını sağlar. Epifiz plağı uzun kemiklerde bulunur. Köprücük kemiği uzun kemik olarak kabul edilmemektedir. Bu yüzden de cevabımız D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki organik besinlerden hangisi ince bağırsaktan difüzyon veya aktif taşıma ile emilerek lenf dolaşımına katılmaktadır? Bir kere burada amino asit bu işlemi yapacak olan değildir. Devam ediyorum. Trigliserit, şilomikron. Trigliserit de değildir. Zaten emilemez. Trigliserit monomerdir. Şilomikron da değildir. Su zaten arkadaşlar ozmozla yani difüzyonla pardon pasif taşımayla taşınmaktadır. Cevabımız yağ asitleri yani D seçeneği olacaktır. Aşağıdaki şekilde bir sarkomerde gözlenen değişim. Bakın ilk sarkomerde gözlenen değişim burada gevşeme gerçekleşmiştir. İkinciye bakacak olursak ise sevgili arkadaşlar burada ise kasılma gerçekleşmiştir. Buna göre sarkomerin ikinci durumundan birinci durumuna geçmesi sırasında hangileri gözlenir? 2'den 1'e geçmesi durumunda kalsiyum iyonları aktin ve miyozinlerin arasında salgılanması gerçekleşir. 1. Burada o açıkçası kasılmadan gevşemeye gerçekleşecektir. Burada 1'den 2'ye geçtiğinde yani burada 1'den 2'ye geçiş söz konusudur. Yani birinci öncül yok. Bu gitti. Sarkolemma üzerinde asetilkolin yani kasılmanın gerçekleşmesinden gevşemeye, kasılmadan gevşemeye asetilkolinlerin gitmesi lazım. Yani 2 var. Z bantları birbirinden uzaklaşır gevşemede. Bu da doğru. Sarkomerin boyu büyür. Bu da doğru. Cevap 2, 3 ve 4 yani E seçeneği olacaktır.
Yukarıda özellikleri belirtilen hayvansal doku aşağıdakilerden hangisini göstermez? Canlıdır, ara maddesi oseindir ve sitoplazmik uzantıları vardır. Hangisi göstermezse burada net olarak baktığımızda aslında cevap direkt ben buradayım diyor. Bakın beslenmesini bağ doku aracılığıyla yapması sağlanmaz. Çünkü zaten ara maddesi varsa, sitoplazmik uzantıları varsa bağ doku aracılığıyla sağlar diyemeyiz. İskelet kas sistemi derste işlenirken sınıftaki öğrencilerin kemik doku hakkında söyledikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre diyor öğrencilerin hangilerinin söylediği yanlıştır. Şener, oseinin organik kısmı protein yapılı kolajen liflerden, inorganik kısmı ise kalsiyum fosfat, kalsiyum karbonat, kalsiyum florür, potasyum ve magnezyumdan oluşmuştur. Burada Şener zaten doğru söylemiştir. Uygar ne demiş bakalım? Osteoklast denilen genç kemiklerin olgunlaşmasıyla osteosit hücreleri oluşur demiş. Uygar yanlış söylemiş zaten. Beste ne demiş bakalım? Osteoblast hücreleri kemik dokunun içinde kanallar açarak yıpranmış kemik doku hücrelerinin yıkımını sağlayacaktır. Yıpranmış kemik doku hücrelerinin yıkımı gibi bir durum yok. Beste de yanlış söylemiş. Burcu'ya bakalım ne demiş? Burcu ise demiş ki periost zarda bol miktarda lenf damarı, kan damarı ve sinirler bulunur ve zaten hem beslenmeyi hem de enine büyümeyi hem de yapım ve onarımı yani sağlamaktadır periost. Bu yüzden de Uygar ve Beste yanlış söylemiştir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte besinlerle alınan kalsiyum ve vitamin kandaki değerleri verilmiştir. Buna göre baktığımızda diyor ki bu bireyde sonuçlardan hangisi gözlenir? Şimdi D vitamininin ve kalsiyumun değerlerine de bakıyoruz. Paratormon miktarının artması. Burada bakın kalsiyum olması gereken miktarın altındaysa paratormon artacaktır. Niye? Kemikte bulunan kalsiyum kana geçsin, kandaki miktar artsın diye ya da böbreklerden ya da ince bağırsaktan biraz daha kalsiyum emilsin diye. O yüzden bir numara ne olacaktır? Gerçekleşir. Kalsitonin artmaz. Kalsitonin artarsa kemikte zaten, pardon, kanda zaten kalsiyum az, otomatikman daha fazla azalacaktır. Kemiklerin yumuşayıp eğilmesi D vitamini eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Cevap 1 ve 3 yani D seçeneğidir. Şimdi kasılma miktarları verilmiş burada. Hangisi söylenemez demiş. Bakıyoruz X, Y ve Z otonom sinir sistemi kontrolünde çalışır. Y ve Z'ye bakacak olursak biri kalp kası, biri düz kasıdır. Yani doğru. Z kası X'e göre daha yavaş kasılıp gevşemektedir. Bu da doğru. En hızlı kasılıp gevşeyen X kasıdır. Yani çizgili kastan bahsediyor.
Burada devam ediyoruz. X, Y ve Z kaslarının kasılması sağlayan uyarılar eşik şiddetine karşılık gelir. Evet, doğrudur. Burada söylenemez aradığı için cevabımız D seçeneğidir. Burada bir vilus yapısı verilmiş. Bakın içerisindeki atar damar ve toplar damarlar gösterilmiş. 1 numaralı damarda sindirim ve emilim sonucu glikoz miktarı 2 numaralı damardan daha fazladır. Burada kılcal damardır aslında vilusun bu iç kısmındaki. O zaman atar damara yakın olacağı için kırmızı kısımdan taşınan nedir arkadaşlar? Glikoz taşınması gerçekleşmektedir. Yani bir doğru. 2 numaralı damarda yağlı besinler yani lenf kılcallarının olduğu kısımdır. Bu da doğru. 1 numaralı damar yapısındaki düz kasların kasılmasıyla kılcal damarların yapısında sadece endotel tabakası bulunur. Kas bulunmaz. Üçüncü öncülümüz nedir? Doğru değildir. Devam ediyoruz. Dördüncü öncülde 2 numaralı kan proteinlerinin yaptığı ozmotik basınç içindeki sıvı hareketi sağlanır. 4 numarada doğru değildir. Böylelikle cevabımız 1 ve 2, yani ne olacaktır? C seçeneği olacaktır diyoruz. Böylece şampiyon 1 testinin de sonuna geldik arkadaşlar. Şampiyon 2 testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, çapla kalın.